Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pet takası yapacağız. Haydi başlayalım. Ben ilk önce bir tane parça gideyim çünkü çok zor oluyor. Size bu kadar izletmek istemiyorum yani. Geldim arkadaşlar. Anında bir pet takası geldi. Hemen kabul ettim. Diyelim ki bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün bir dakika. Heh. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video yazdım. Video oyunu. Ne verelim? Kara panter veriyorum. Oha, kabul etti. Çok tatlı. Kaptan aldım. Oha arkadaşlar. Bundan çok istiyorum. Lütfen lütfen. Ya lütfen. Tamam. Ben bir kayıcı veririm gerçekten. Köpek. Allah'ım ya. Köpek. 1900. Arkadaşlar lütfen. Ya o köpek değil, alsana diyor bir de. Tövbe tövbe. 0 19. Nasıl yazıyor arkadaşlar? Şuradan yapalım. Özel köpek diyeyim ben. Özel. Özel. Özel köpek. Hayır diyor ya, beni kıyıcının verilmez o. Arkadaşlar yeni bir sahte. Bunu ben bir ekran görüntüsünü alayım. Allah gitti. Nereye falan görmedim. Sahte diyor. Şimdi işte Oto. Ne bebek. Arkadaşlar. Bebek boto. İstiyorum. Lütfen. Şimdi ekran görüntüsünü alayım. Toplulukta paylaşırım. Yine bir sahten diyor.
Şu an ne kadar pet çalmıştır o. Neyse, birlik ayıcıyı da istiyorum ama binek birlik ayıcıyı istiyorum. Ama ay, hadi. Birlik ayıcıyı istiyorum. Queen hareket etti arkadaşlar. Ve bana takalım. Allah alacın cebine attım ya. Kabul etti. Artık takas yapalım. Ne verdi? Oha. Bana dalmaçyalı var. Dalmaçyalıyı vereyim bari. Ya hadi ay. Dondu. Önce donmazdı. Kedi koymuş ismini. Ama o efsane vermemesi normal bu arada. Çok sessizim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha sesli olacağım şimdi. Bağırmam gerekiyor ama yani. Ne yapalım? Ay çok takılmaya başladı. Domuza bak. Kimin domuzu? Bunun. Adı Miguel. Miguel. Nasıl deniyorsa. Arkadaşlar her zamanki gibi salıncakta çeken ben. Ay lütfen ver bana onu ya, hayalim. <coughs> Birlik ayıcıyı vereceğim. Domuz diyeyim. Ne veriyor? Ay çok kötü bir isim. Domuz. Nasıl neyse arkadaşlar. Domuz. Domuzcuk. Ay hemen reddetti be. Tekrar domuz. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp tekrar mı girsem bilmiyorum ki. Birine sadık dost takas isteği atalım. Birlik ayıcı istiyor ama vermeyeceğim için. Vermesi karşılık verilir. Ay verilme. Benim mutlamam. Arkadaşlar peti kötü. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Bir de oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Vermeyeceğim. Bu hayvanlarını bana göster. Ya ama yani. Ya hadi. Ama çıkıyorum da 2 saattir bekliyorum. Çünkü ben hiç değerli olan yok bu partide. Hiç değerli peti olan yok bu partide. O yüzden ben gideyim. Partiden. Kötü partiden. Oha, mısır evi miymiş bu? 26 kişi var evde. Dünyada başka parti var mı? Ya yokmuş arkadaşlar. Ben gidip geleyim o zaman. Arkadaşlar ben geldim. İkinci deneyişimde oldu. İlk defa. Her zaman 10. deneyişimde oh, üstüme düştü yani. Hadi arkadaşlar ya. Olmuyor. Oha. Birlik kedisi diyorum neredeyse. Birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı lütfen. Birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı lütfen. Aa, birlik ayıcımı özel almaçlı diye karşılık vermiştim. Allah'ım ya, keşke vermesem bir dakika. Ayıcığım. Neyse yine alacağım. Ya üf. Ya çok kötü bu şey sesi. Bir şeyler diyor ve benim sesine benziyor. Arkadaşlar bineyim ben de. Yani bir petime. Ben de bu kalemunuma bineyim. Aga bunlar kocaman oluyor be. Diyorlar büyüyemiyorum. Ablam yeşil miydi? Hayır tabii ki de.
Hadi ya, lütfen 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 lütfen. Uçabildiği için. Sesi kısın. Arkadaşlar. Yetişiyorum. Aldım. Çok güzel. Ya. Çok güzel. Herkese diyelim video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Tamam. Ya bende yok. O vardı aslında da. Yani bende yok. Tavşan verebilirim. 2 dakika bekle. Tavşan. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yemin ederim ki bu arada. İzle. 5. seviye kötü bir pet vereyim. Evet, çünkü herhangi 5. seviye olurmuş yani. Ne? Çıktım takastan hoşça kal demişti çünkü.
Hangisi? Arkadaşlar iğrenç. Ah, çarpıldım. İğrenç bir pet verin. Arkadaşlar Defne'ye de bize bir şey vermeyecek anlaşılan. Hadi üst kata mı çıktılar acaba? Bu kişi var üst katta. Hadi bakalım var. Verelim.
Ay. Kapiparlarım var iki tane. Bir de yapamayacağım. Ay, ben bu kalemini Gri Kedi karşılığında aldım. Gri Kedi de 2020 peti sanıyorlar ama değil. Ve Gri Kedi aslında kedi bu arada, doğru. Allah'ım. En isterim bu gerçekten. Vallahi billahi isterim bu. Vallahi billahi, vallahi billahi, vallahi billahi, vallahi billahi. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar ses parti çok güzel kişiler var burada. Çok iyiler. Ay arkadaşlar çok mutluyum. Şu an salıncaktan düşüyorum bu arada. Yemin billah düşüyorum. Aa, arkadaşlar düşüyorum. Allah. Karnımı kestireceğim şu kesik yere şimdi. Allah karnıma girecekti. Arkadaşlar çıktım. Çıkmayı başardım ve bir yerlere bastım çıkarken. Hayır, ben Jackie destekliyorum. Jackie bana mı diyor? Arkadaşlar yemin billah hepsi petoydu. Ay çok tatlı. Ay ne güzel. Şimdi tamam gel. Gel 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 gel. Herhangi diyor. Şimdi herhangi dediğine göre ben de şunu vereyim. Herhangi dediğine. Bilmiyorum şöyle baby. Arkadaşlar ya hiç veremiyorum. Partnerle gidiyorum. Kimse kalmadı zaten. Bu kadar az kişiyle de yani takas yapılmaz.
Neyse başka bir partiye gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oha! Arkadaşlar görmeyenler için çiziyorum üstünü. Arkadaşlar nerede? Bakın şurada boto var. Bakın şimdi göstereceğim. Bakın. Bu Jink diye olan kişinin yanında. <gasps> Şurada da var. Arkadaşlar ay arkadaşlar kardeşim aşağıdan bize bağırıyor. Ben bir bakayım. Arkadaşlar baktım bir şey yok, öylesine bağırıyormuş. Ne diye. Aa, çok mutluyum bu peti aldığım için. Bu böyle büyük bir başarı. Ay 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 ne oluyor? O kadar fazla uçamam. O kadar fazla uçmam imkansız. Ben bir kere bu petlerle güneşe çıkmıştım. Yine bir tane petimle çok eğlenceli çıkmışsa. Linke tıklıyorum. Jink'miş. Ne diyor acaba? Arkadaş. Ay, boto istiyorum. İçimde boto var. Boto. Oha, resmen ayıcı itti. Bot Allah. Büyüleyici kargı. O ayıcık verin. Oha. Tilki gitti. Lütfen lütfen sana o değer peti veririm bana. Bana gün ışığı ayıcığı ver. Gün ışığı ayıcığı ver. Gün ışığı ayıcığı ver. Link. Jink işte. Jink arkadaşlar, ben bir daha kardeşime bakayım. Birazdan bakarım. Ya Jink lütfen takas yapalım Jink. Oha. Aha bot. Adam gamer. Adam gamer. Boş bir şey. Üstüm acıdı. <gasps> Kabul etti. Ve birlik ayıcığı veya bu.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Arkadaşlar tam 20 olunca bırakacağım. Yani 20 dakika olunca bırakacağım. 2 dakika kaldı. Hadi lütfen yapalım. Abi yapmıyor bu benimle takas falan. Stars, Stars, Stars. Stars nerede gördüm ben söyledim ki yani şu. Stars gördüm ben. Ay arkadaşlar çok istiyorum. Of işte dili bir dakika. Hı? Arkadaşlar olabilecek bir petim. Şu an büyütüyorum. Çamurcuğum var mı? Evet. İkinci seviye elmasımı harcamak istemiyorum. Allah'ım çamurcuğumu çıkarttım ya. Heyecanlanıyorum. Çok değerli pet. Aa arkadaşlar. 20 olmuş. Görüşürüz. Arkadaşlar manitamı bozdu. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.